Sayın seyirciler, İsmailağa Cemaati lideri Mahmut Ustaosmanoğlu doksan üç yaşında vefat etti. Cenazesi yirmi dört Haziran Cuma günü yarın Fatih Camii'nde kaldırılacak. Geçtiğimiz günlerde yaşlılığa bağlı sebeplerden dolayı İsmailağa Cemaati lideri doksan üç yaşındaki Mahmut Ustaosmanoğlu hastaneye kaldırılmıştı. Bir süre önce yoğun bakıma kaldırılan Usta Osmanoğlu'nun vefat haberini torunu açıkladı. Merhum Mahmut Ustaosmanoğlu iki bin on senesinde İstanbul'da düzenlenen Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumu'ndan sonra kendisine İslam'a Üstün Hizmet Ödülünü kazanmıştı. Mahmut Ustaosmanoğlu'nun cenazesi yirmi dört Haziran Cuma günü öğle namazına mütakip Fatih Camisi'nde düzenlenecek cenaze töreninin ardından toprağa verilecek.
İsmailağa Cemaati lideri Mahmut Ustaosmanoğlu doksan üç yaşında hayatını kaybetti. Ee, geçtiğimiz günlerde yoğun bakıma kaldırılmıştı. Yaşla bağlı sebeplerden dolayı senin de belirttiğin gibi böbrek hastalığı nedeniyle yoğun bakıma kaldırılmıştı ve tedavisi de sürüyordu. Ancak gece saatlerinde e, torunu bir açıklama yaptı sosyal medya hesabından ve e, o açıklamada Mahmut Efendi Hazretleri dedem Hazreti Allah'a vasıl oldular ifadelerini kullandı. Evet, Usta Osmanoğlu'nun cenazesi yirmi dört Haziran yani yarın Fatih Camii'nde Cuma namazına mütakip kaldırılacak ve bunun ardından da naaşı Edirnekapı Şehitliği'ne defnedilecek. Ee, aslında biraz da e, kendisini aktaralım, tanıtalım. Kanaat önderlerinden biriydi. Ee, Mahmut Ustaosmanoğlu bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde Trabzon'da dünyaya geldi ve gençliğinde etraftaki köylerin hocasından, hocalarından ders almıştı ve on altı yaşında da icazet aldı. Henüz askerlik çağına gelmeyecek kadar genç yaşında yetiştirmiş olduğu talebelerine de icazet verdi ve bin dokuz yüz elli iki senesinde Şeyh Ali Haydar Efendi ile tanıştı ve askerlik dönüşünde de Ali Haydar Efendi tarafından İsmailağa Camii'nde imamlık yapması üzerine davet aldı ve bin dokuz yüz elli dört senesinde İsmailağa Camii'nde imamlık görevine başlayan Ustaosmanoğlu bu görevini bin dokuz yüz doksan altı senesinde emekli olana kadar sürdürdü ve iki bin on senesinde de İstanbul'da düzenlenen e, hizmet sempozyumundan sonra da kendisine İslam'a Üstün Hizmet Ödülü verilmişti. Önemli ödüllerden biriydi bu ve aynı zamanda önemli e, kanaat önderleri de yetiştirdi kendisi. Mahmut Ustaosmanoğlu'nun yetiştirdiği ünlü talebeler arasında da Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü de vardı. Elbette ki bu süreçte kendisi eserler de kaleme aldı ve o eserlerin arasında Ruhul Furkan tefsiri, kendi yapmış olduğu sohbetlerin de içerisinde bulunduğu altı ciltlik sohbetler kitabı, Risale-i Kutsiye gibi kitaplar kaleme aldı. Evet, dediğimiz gibi geçtiğimiz günlerde tedavi amaçlı hastaneye kaldırılmıştı ve e, rahatsızlığı da e, böbrek yetmezliğiydi ve özellikle yaşlılığa bağlı sebeplerden dolayı da yoğun bakıma kaldırılmıştı kendisi, ancak gece saatlerinde e, hayatını kaybettiği öğrenildi ve bu e, açıklamayı da torunu yapmış.
Torunu yapmıştı. Dediğimiz gibi kendisi de yarın yirmi dört Haziran Cuma günü Fatih Camii'nde Cuma namazına mütakip cenaze namazı kılınacak ve ardından da naaşı Edirnekapı Şehitliği'ne defnedilecek.